Potansiyeli çok yüksek ama bir türlü ulaşamıyor. Peki siz bir antrenör olarak ya da antrenöründen aldığı bilgiyle bir ebeveyn olarak çocuğunuzun potansiyelinin çok yüksek olduğunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Belki de gerçekten bu işten anlıyorsunuz. Ve fakat potansiyel dediğimiz şeyin birazcık da işin algısal boyutu olduğunu lütfen hatırlayın. Yani siz çocuğunuzun potansiyeline inanıyor olabilirsiniz. Bütün testler, bütün yetenek taramaları da bunu gösteriyor olabilir. Burada en önemli noktayı atlıyor olabiliriz. Çocuk kendi potansiyelinin yüksekliğine ne kadar inanıyor ve neyi ne kadar başarabileceğine dair kendine özgüvene sahip. Ya da sizin ona sen bunu yapabilirsin, potansiyelin çok yüksek, haydi çalış dediğiniz şey onda kendine güven ve inanç olarak değil de belki de stres ve baskı olarak yansıyor. Bunları bilmeden potansiyeline ulaşamıyor diye sadece bir oyuncuyu, bunda bir psikolojik problem var ya da e, ne yaparsak yapalım bir türlü atlatamıyoruz, yazık ediyor kendine ve yeteneğine deyip yaftalamamak ve etiketlememek çok önemli. Lütfen önce potansiyelden kastettiğimizin ne olduğunu onun anlayabileceği bir dilde o sınırların nereye kadar gideceğini ona anlatalım ve bu konuda onun da işbirliğini olmaksızın hiçbir yol alamayacağımızı hatırlayalım.